Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Ahmet Mert. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendi köyümüzdeyiz. Burası Ceyhan'ın Gümürdülü. Mahalle oldu ama biz hala köy diyoruz. Çünkü hep köye karşı bir özlemimiz var. Mahalle ismi bu köylere yakışmıyor arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, az önce buradaki ırklarla ilgili bir video çektik. Buraya gelme amacımız bu hayvana bir suni tohumlama uygulaması yapacağız. Buradaki ırklarla ilgili video çektik dedik. Zaten orada bir sorular da sorduk. Cevap veren, ilk doğru cevap veren arkadaşa istediği konu hakkında bir video çekeceğiz. Bunu da söyleyelim, böyle arada çekilişlerimiz olacak. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada 3, 1, 2, 3, 4 tane hayvan grubumuz var. Zaten buradan da anlaşılacağı üzere anne bu. Karşıdaki yavrumuz. Yine köşedeki bakarsanız yaklaşalım. Vücudundaki böyle beyazımsı, kırımsı bir yapı var. Kuyruğundan da anlaşılacağı üzere. O hayvanımızda 3 farklı kan var. Bu hayvanımızda 2 farklı kan var. Zaten bunu herkes tanır. Bu ırkı da herkesin tanıyacağına inanıyorum. Doğru cevabı da vereceğine inanıyorum. Arkadaşlar bu ırk meşhur etçi bir ırk. Bir ülke ismi de taşıyor söylediğimiz gibi. Mavi, blue. Belçika mavisi arkadaşlar. Belçika mavisi ırkı. Bu ırkın en önemli özelliği sevgili arkadaşlar, çok güzel etçi bir yapısının olması. Bu melezimiz %50. Bunda Holstein kanı var arkadaşlar. Holstein kanı olmasına rağmen kendi renk olarak morfolojik özelliği taşıyor, görüyorsunuz. Zaten Belçika mavisinde bu tarz bir renk vardır. Yani hani kır düşmüş derler. Gördüğünüz gibi kırımsı bir yapı. Arka yapıyı da görüyorsunuz. Çok güzel kaslı bir yapısı var. Şöyle yavrumuzu da gösterelim. Bu da bizim annesi Belçika mavisi ve baba arkadaşlar. Anne Holstein, babası Belçika mavisi. %50 %50. Yine Fatih buraya gelelim. Bu yavrumuz arkadaşlar annesi %50 %50 Holstein ve Belçika mavisi. Kendi de Holstein olduğu için tekrar geriye doğru bir şey var. Irk dönme olayı var. Yani %25 civarında arkadaşlar bunda şu an Belçika mavisi var.
Yine bu ırkımız Fleckvieh bir ırkımız. Annesi arkadaşlar Holstein, babası Fleckvieh arkadaşlar. Simental kan taşıyor. Bu ırkımız 3 farklı kan var. Karşıdaki annesi, hemen bu ırkımız %50 %50 Belçika mavisi Holstein var. Bu ırkımızda arkadaşlar Angus. Görebildiğiniz gibi Angus da özellikle Amerika'da çok yaygın yetiştiriciliği olan, etinde de mermerimsi bir yapı olan, et kalitesi yönünde zaten Amerika'da en çok beslenmesinin nedeni o mermerimsi bir yapı, güzel lezzetli bir etinin olmasıyla Amerikalılar bunu besliyor. Söylediğim gibi arkadaşlar annesi söylediğimiz gibi %50 %50 Holstein ve Belçika mavisi. Kendisi babası Angus. Dolayısıyla Angus'un da bir baskın renginde görebiliyorsunuz. Angus'ta da baskınlık vardır her zaman. Holstein'e attığınız zaman Angus rengi bu şekilde çıkar. Belçika mavisinden dolayı da aldığı vücudundaki renk görebiliyorsunuz arkadaşlar. Atasında Belçika mavisi var. Holstein var. Ve Angus. 3 farklı gen var arkadaşlar bunda. Bunda söylediğimiz gibi Holstein annesi babasında da Belçika mavisi Holstein'lik var. Evet, doğru cevabımız Belçika mavisi olacak arkadaşlar. Şimdi suni tohumlama uygulaması yapacağız kendisine. Recep abi hoş geldin.
Bunda
Nasılsın? Tarladan mı geldin?
ha
Ne var tarlada, ne yapıyorsunuz?
şey gelmiyor.
Tarlada ne ekiyorsunuz bugünlerde?
Buğday yapıyoruz buğday.
Buğday başladı mı? Buğday sezonu.
Başladı.
İyi maşallah. Yağmur durumu ne?
Şu sığırı. Birisi.
Fatih Bey. Şimdi bir suni tohumlama uygulaması yapacağız. Recep abimin hayvanlarına hep farklı ırklar denedik. Gördüğünüz gibi Belçika mavisi var, Angus var. Kendisi biraz renkli bir kişilik. Hayvanların da renkli olmasını seviyor. Buradaki hayvanlarımızda her zaman sessiz bir kızgınlığa geliyor. Ben burada hiçbir zaman çok dört dörtlük bir hayvanlarda kızgınlık göremedim. Hala göremedim. Bir bağırma var. Bir kontrol edeceğiz. Bir yumurtalıklarını ve rahmini kontrol ederekten bir kızgınlık var mı yok mu? Varsa da suni tohumlama yapacağız ama daha önceki uyguladığımız tohumlarda hep hayvanlarda gizli bir kızgınlık vardı. Ona rağmen hayvanlar gebe kaldı. Şimdi bir kontrol edelim.
Vallahi olsun uğraşıyor ya.
He, rahatınız keyfiniz. Evet arkadaşlar, şu an hayvanımız atlama yok değil mi abi?
Yok da yok, bağırıyor işte.
Akıntı var. Akıntı var mı?
Akıntı görmedin de bağırıyor, akşamdan beri bağırıyor.
Bağırma var. Şimdi bir öncelikle kızgınlığını kontrol edeceğiz. Yumurtalarını kontrol edeceğiz. Ondan sonra gerekirse tohumlama yapacağız. Güzel. Fatih gel. Akıntısı iyi arkadaşlar. Yumurtalarını kontrol ediyoruz hemen. Bu hayvanımız hep böyle geliyor değil mi abi kızgınlığa?
Ha.
Sessiz geliyor. Hemen sağ ovaryumu kontrol eder etmez hemen Graf folikülünü elimizin parmağımızın arasında hissediyoruz. Çok güzel bir graf folikülü var. Evet. Suni tohumlama uygulamasını yapalım.
Bırak.
Bırak sen şimdi.
Heh.
Çok sıcak Fatih, bunu hemen vücut sıcaklığına getirmemiz lazım. Şu an spermamızı eriteceğiz.
Heh.
Elimiz artık yıllardır bu işi yaptığımız için derece olmuş arkadaşlar. Evet, yakaladık. Şimdi tankımız var burada.
Ne atıyoruz abi?
Bakacağım, simental düşünüyorum. Bu yılda bir simentallar uyguladık. Annesi Holstein, baba arkadaşlar Belçika mavisi. Şu anda bir şey uygulayacağım. Simental uygulayıp yavrumuzda 3 farklı karışım olacak.
Buna dinle. Ters dönüyor bak, dinle.
Evet. Tohumumuzu çıkardık Fatih Bey. Şu an eritiyoruz. Yaklaşık bir yarım dakika 30 saniye eriyecek. 30 saniye eritelim. Çözdürdük.
Evet. Tutun abi hayvanı. Spermamızı hazırladık arkadaşlar. Şimdi uygulama yapacağız. Abi kuyruğunu tut. Spermayı erittikten sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde vermemiz lazım uterusa. Aksi halde sperma dışarıda kalırsa canlılığını yitirebilir. Uygulamayı hızlı yapmak lazım. Evet. Uygulamamızı yaptık.
Tamam.
Bırak. Hayvanımızı tohumladık. Hayırlı olsun.
Tamam.
Söylediğimiz gibi annesi Holstein, baba Belçika mavisi. Şu anda bir simental uyguladık arkadaşlar. Dolayısıyla doğan yavrumuzda 3 farklı kan olacak. Angus çok güzel. Irkında 3 farklı ırk var arkadaşlar. Kan var. Angus, Belçika mavisi ve Holstein değil mi? Karşıda köşede.
Belçika mavisi.
Karşıda köşedeki.
Angus erkek.
Köşedeki Angus erkek. Çok çok güzel büyür.
<coughs> Orada da simental buzağı Holstein.
Simen buzağın da babası Holstein tekrar.
Holstein.
O zaman erkek.
Erkek.
Süt verimi nasıl? Belçika'nın süt verimi düşük olur ama.
Valla 15 bazen 20'ye çıktığı oldu.
Süper. Harika.
Yoğurt güzel.
Çok güzel yoğurt tutar. Böyle kalıp gibi. Şeyi güzel olur. Peyniri güzel olur. Şey nasıl? Uslu bir hayvan değil mi?
Sağması rahat.
Mizacı, sağması.
Makineyle rahat.
Makineyle. Hastalık durumu ne abi? Hastalığa karşı Holstein'e göre ne durumu?
3 güne hastalığına yakalandı. Herhangi başka bir hastalığı yok.
Yani 3 günü atlattı.
Atlattı.
Onun haricinde Holstein'e göre meme hastalığı bunda nasıl?
Az.
Bunda daha az meme hastalığı var. Herhangi bir problem daha az. Daha dirençli değil mi bu ırk olarak?
Yani 3 gün hastalığına Angus da yakalandı.
Hepsi yakalandı.
Öbürleri yakalanmadı.
Bu yakalanmadı mı?
Simental'la Holstein buzağı yakalanmadı.
Bu da anladık da bu da Allah Allah.
Bu da olmadı.
Maşallah. Gebelik durumu ne ya bunun?
Gebe.
Gebe değil mi? Tam bir arkadaşlar. Orijinal kabak.
Kabak.
Yaktım boynuzunu.
Yanmadı kabak.
Angus da orijinal.
Angus da kabak, buzağı da kabak.
Buzağı da kabak. Hafif yollu var gibi sanki onda. Çok büyümez şeylerde. Evet sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suni tohum uygulamasını yaptık.
Sorumuzun cevabını bir önceki videoda aldık arkadaşlar. Doğru yorumu yapan ilk kişinin istediği konu hakkında video çekeceğiz. Doğru kim bildiyse o arkadaşımıza ödül olarak istediği bir konuda video çekeceğiz arkadaşlar. Evet, hayvanımız çok güzel. Söylediği gibi Recep abinin hayvanımız dayanıklı, hastalıklara karşı ırk olarak güzel bir ırk. Çok ülkemizde yaygın değil ama et özelliği yönünde iyi bir ırk. Süt karakteri tabii ki Holstein'lere, diğer ırklara göre çok düşük arkadaşlar. Buna dikkat edeceğimiz bir husus. Bunlarda biraz da zor güç doğum olabilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Hemen köpeğimizi de gösterelim son olarak. Bu da çatalburun arkadaşlar. Çok avcılar yönünde çok tercih edilen.
Asya.
Bu hayvan çok hızlı bir şekilde tepki verdi. Gördün değil mi? Arkadaşlar gördünüz. Sahibinin anında hareketine, sesine duyarlı. Tarsuslarda çok Sen başka ne biliyorsun bu ırk hakkında?
Tarsus cinsi. Başka bilmiyorum ya.
İyi mi kokalıyor?
Koku alması iyi.
Kok alması iyi.
Av köpeği.
Av köpeği. Avını kaldırması güzel. Özellik yönünde. Bir de sadık bunlar sahibine. Senin baba rahmetli avcıydı değil mi?
Avcıydı.
Vay. Eskilerin avcılarından. Evet Fatih Bey, videomuzu kapatalım. Buradan herkese hoşça kalın diyoruz. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Evet, ineğimiz de meraklı. Öğrenci arkadaşlarımız için onlara yönelik videolar çekiyoruz, tedavi videoları. Onlar da katıl grubundan üye olabilir arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.